Bıdı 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 bıdı.
Sabunladın mı peki?
Evet. Onun içinde bu sandalye yatırması.
Evet, banyo yapanlar masaya oturuyor yemek yemek için. Sıra aşçı bebekte. Köpükledin mi peki?
Evet.
Süper. Onun da banyosu bitti mi?
Evet.
Şimdi sen onlara yemeklerini yedirebilirsin.
Evet anne. Şimdi başka bebek nerede?
Nerede? Bence yeterli. Sandalyelerimiz de doldu. Hadi onlara yemek yedirelim. Ne dersin?
Hayır. Başka bebek yaptım.
Ama sandalyelerimiz doldu. Bence bu bebekleri yedirebilirsin.
Hayır.
Bak. Bekliyorlar. Böyle yedirelim mi?
Hmm. Onları banyo yaptırayım. Bunu şimdi böyle koyayım. Merhaba. Şöyle güzel güzel bunu koyayım. Şimdi ne yaptım artık? Bir mutfağa giysem. Ay şimdi ne yaptım artık? Şimdi saçını kapatayım.
Bu bebeğin adı Derya mıydı?
Evet.
Astronot Barbie mi?
Astronota ya basıyor ve gitmeye.
Evet.
Roket kısım.
Evet. Banyosunu yap, uzaya gönderelim o zaman onu. Oo, köpükledin her yerlerini.
Tertemiz oldu bu da.
Evet.
Ama başka bebek yok. Masamız yeterince doldu değil mi?
Evet, bence de. Artık yemek yeme vakti olabilir onlar için.
Bekleyen bebekler.
Evet, onlar da bekliyorlar sizi.
Onlara yemek yaptım benim annem.
Ellerine sağlık.
Hoş geldin Gekle. Seni yapıyorum.
Yıkıyor musun?
Yıkıyorum.
Bıcı bıcı vakti Defne'de mi şimdi? Hadi bakalım yıkanalım. Bıcı bıcı şarkımızı söyleyebilirsin istersen.
Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 Dıbı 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 dıbı. Bu da tersini sağladı.
Evet.
Şimdi giyer. Ben yerine oturabilir miyim? Ya. Hem de de sonra oturuyordu onun yanına.
Evet.
Hemen ama onu düşürmüş ama
Ah. Yanlışlıkla düştü. Özür dilerim aşçı bebek.
bir de kahve düştü, kahve torba vardı.
Aa, çorba kasemiz de düştü.
Aa, bu da düştü. Bak. Ben
Bu bebeğin annesi kim ki?
ee, Asya'da.
Hmm, bu bebeğin adı ne?
Asya'da.
Bu def bu şey e, pardon Kübra değil miydi bu bebeğin adı?
Eee şuraya.
Evet. Kızı kim bu Kübra'nın?
Eee
Defne mi? Aa evet. Defne yıkandı, sıra annesinde. Hadi şimdi Kübra bebeği yıkayalım.
yok sabun.
Sabunumuz nerede?
Aşağıda.
Düştü mü? Alalım hemen. Sabunumuzu bulduk. Şimdi bıcı bıcı vakti.
Bıdı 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 bıdı. Bacaklarını, ayaklarını, o da tertemiz arıyor. Hoppa hoppa hop.
Oldu mu?
Evet.
Ellerine sağlık, sıhhatler olsun.
Annem bak ben de burada. Değil mi? Gerekler anlamadım. Anne ben de aramadım. Bitmiş bıdı bıdı yaptım. Ben de oturabilir miyim? Koyuyorum anne. Tamam oturuyorum. Hop. Anne. Anne şimdi başka bir şey yapalım mı?
Bence artık yemek yedirebilirsin.
Hayır.
Ne yapalım? Sıra Ayşe bebekte mi? Bütün bebeklerin çok akıllı. Hiçbiri ağlamadı, fark ettin mi? Yıkanmayı hepsi çok seviyor.
O da kayıyor.
Oturdu bence.
Oturdu. Evet.
Hı hı.
Şimdi başka bebeğe gideceğiz.
Aa, Hüma bebek.
Evet. Evet.
Bıcı bıcı sırası Hüma bebekte.
Evet. Aa!
Ne oldu?
<laughs>
Eslenme düştü.
Komik kesti bence.
<laughs> Alanımız dar oldu. Şöyle alalım masayı. Çünkü hesapta yoktu. Bütün bebekleri yıkadık.
Hesapta bir şey var. Bunu da yıkayacağız.
İyi bakalım.
Bu da tertemiz.
Ellerine sağlık.
Bir tane daha bebek var. Bir sürü bebeği yıkıyoruz. Ay, ay, bunu kaydıralım. Birazcık ona yatarım ya. Anne bir şey senin yapıyoruz.
Hı hı.
Anne babam şeymiş. Konularımızı yapsak mı?
Anlamadım.
Şimdi yolumuzu yapsak mı baba?
<laughs> Bilmem. Bıcı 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 bıcı. Hadi şarkımızı söyleyelim. Biz banyo yaparken de kendimiz söylüyoruz ya.
Bu da tertemiz.
Bitti bence.
Bitmedi, bitmedi.
Ha, pardon, bu varmış. Hadi koy onu da.
Bu bitti.
Hı hı.
Ay gitti.
<laughs>
Yere kalsın. Bunda sıra şimdi. Evet. Bu da temiz. Hepsini yıkadık, buraya koyuyoruz. Şimdi sıra bunda.
Hmm, evet.
Ah, başka bebek kalmadı.
Çok şükür. Şimdi yemek vakti olsun mu?
Masa.
Hı hı. Banyomuzu kaldıralım artık.
Banyoya.
Alayım mı banyoyu? Evet, aldım.
Masamızı koyalım, kek yiyelim, çiçek yiyelim, marul yiyelim.
Evet, her şey çok faydalı. Çiçek yenmez ama masamızın süsü. Marul yiyebiliriz tabii ki kızlar.
Ama bu marul.
Marul mu? Bence çiçek o ya, masada süs.
Hayır marul.
Evimizin aksesuarı gibi düşün.
Hayır marul.
<laughs> Kurabiyeyle pasta yedirmek ister misin kızlara? Hangi birinden başlayacaksın? Hepsi burada.
Bundan.
Bebeklere tek tek hepsinden yedirecek misin? Hepsi düşmüş ama baksana hallerine.
Onları oraya kaldırmamız gerek.
Nereye kaldıracaksın? Arabaya mı? Bebek arabasına mı koyacaksın? Evet.
Kuzenlerim oraya koyayım.
Sadece masada oturanlara mı yedireceksin o zaman?
Evet.
Tamamdır. Hepsi banyosunu yaptı. Sonra onlara da yediririz zaten.
Anne tekrar küsüyor.
Annem.
Ay. Ne küstü?
Mutfağımızdan kaşık düştü.
Tamam.
Buradan. Hadi bakalım yemek vakti.
Sabunlarımı size kaldıralım.
Tabii ki küvete koyalım. Ellerine sağlık. Teşekkürler.
Kim kurabiye ister?
Hangisi istiyormuş? Ben ben dedi sanki tavşancık. Ben ben.
Ama onların kurabiyesi.
Evet koyabilirsin.
Onların o.
Hı hı.
Onun için kurabiye yemek. Al bakalım tavşan.
İçireyim mi ben? Hmm, çok lezzetli olmuş. E, aşçı bebekle diğer bebeklere de yedirsene kek.
Marul ve
Marul değil kızım o.
marul.
Çok lezzetli olmuş.
Marul ve ve ananas gibi bakın.
Ah, pasta düştü.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Al bakalım marul. Yemek.
Evet.
Yemek. Al bakalım çay.
Hmm, anne çay mı içiyor?
Al bakalım. Bak.
Kıza kek mi verdin Defne'ye?
Ama ona kalmadım.
Aa, o da sıcak bir waffle yiyebilir. Bak hemen hazırladık. Verebilirsin.
Al bakalım.
Afiyet olsun.
Şey al bakalım. Çay al bakalım. Anne her şeyi bitirdim.
Ellerine sağlık. Çok güzel baktın bütün bebeklerine Hümacığım.
Şimdi meyve seti dedim lütfen.
Teşekkür ederim. Tabii ki hangisinden içirmek istersin?
Hep mor ve pembe meyvesi.
Tabii alalım.
Mor meyvesi, pembe meyvesi.
Buyur. Şöyle vereyim sana. Bunu da vereyim anneciğim.
Ay.
Ay.
<laughs> Hadi al bakalım.
Komik.
Komik düştü bence de.
Onlara ikisi.
Hı hı. Hadi al onu.
Her şeyi bitirdik.
Evet.
Evet. Şuraya su koyalım.
Bence kıza da milkshake ver. Defne'ye. Kübra'la Derya şey içsin. E, kahve içsinler.
Ona ben
Defne bebek milkshake içsin.
evet.
Afiyet olsun kızlar.
Aynı götüreyim.
Heh, böyle bence de. Aferin, düzelttin şimdi.